Merhaba değerli arkadaşlar. Sağlıklı günler diliyorum. Son yaptığımız deneme sınavının geometri sorularıyla beraberiz. otuz bir nolu soruyla başlıyoruz hemen işimize. D noktası A B C üçgenin iç açıortaylarının kesim noktasıymış. Yani oluşan bütün açılar burada iki eşit parçaya bölünmüş. Hemen gösterelim sizinle beraber. B A D açısı iki x artı beş, D A C açısı da üç x eksi on beşmiş. Peki neler söylenmiş? üç tane öncülümüz var. Bu öncüllerden hangileri doğrudur diye söylenmiş. Bir kere öncelikle bu açılar birbirine eşit olduğuna göre üç x eksi on beşi iki x artı beşe ilk eşitleyip x'i yirmi olarak bulduk. Birinci öncül hemen doğru çıktı. X yerine getirip yirmi yazdık. Burası kırk beş, burası kırk beş. Yani bu açı doksan derece oldu. Bu da eşit çıktı. Geldik B D C yani şu açıyı bulmaya. Peki neydi o? İki tane iç açı ortayın kesim noktasındaki açı doksan artı A bölü ikiyi de hatırlayın bakalım. doksan artı A açımız da doksandı. doksan artı kırk beş, yüz otuz beş. Kısaca aradığımız cevap otuz bir nolu soruda Edirne olarak elde edildi. Hızlı hızlı geçelim. Rahat yapacağınız sorular olduğunu düşünüyoruz. otuz ikinci soruda sevgili arkadaşlar bir açıortay sorusu. Birlikte okuyup hızlı devam edelim. Bir üçgen verilmiş altı, yedi, sekiz birimlik kenar uzunluklarına sahip. Bu üçgenin A C kenarı B C kenarı üzerine gelecek biçimde şekil birdeki gibi katlanıp katlanan hizasından şekil ikideki gibi geri açılmış. Neydi katlama özelliklerini? Katlanıp açılan kısımdaki yerler birbirine eşit. Kimdir o eşitler? A K'sı K A üstüne, C A'sı buraya eşit olmak zorunda. Yani kısaca burası bir açıortay oldu. Açıortay sayesinde işlemler gerçekleştireceğiz. Dön başa, bunun altı bunun yedi, buranın tamamının sekiz olduğunu bildiğin için üçgenin iç açıortay bilgisi diyor ki bu altı K iken bu yedi K. Topla on üç K'lık uzunluk sekize eşit. K'yı bulduk sekiz bölü on üç. Peki soru ne istiyor bizden? K B eksi A K. K B'miz yedi K, A K'mız altı K. Yani farkları K. E zaten biz K'yı bulmuştuk sekiz bölü on üç olarak. O zaman aradığımız cevap buradan sevgili arkadaşlarım Denizli olarak elde edildi. Bir açıortay sorusuydu. Kenarlarla orantılı parçalar ayırdığını gösterdik. Sevgili arkadaşlarım hemen geldik otuz üç nolu soruya. otuz üçüncü soruda şekil birde verilen açık durumdaki bariyer ve bariyerin yükseklikleri verilmiş şekil üzerinde. Buradaki yükseklik iki metre, buradaki yükseklik beş metre, bariyerin ucunun dik izdüşümü olan noktanın mekanizmaya uzaklığı da dört metreymiş. Güzel bir dik üçgen sorusu aslında. Bizden de bariyerin uzunluğu istenmiş. İşte burada oluşan bir dik yamuk sevgili arkadaşım. Burası iki metre. Hemen karşıya bir dik çizdik. Karşısı iki metre oldu. E burası dikdörtgen oluşturduğuna göre burası dört metre. beşten geriye üç kaldı. Küçük bir dik üçgen. O dik üçgende yazdığınız Pisagor sayesinde aradığınız x, yani bariyerin uzunluğu kolayca beş metre olarak elde edildi.
Hiç vakit kaybetmeden devam ediyoruz efendim. otuz dört nolu soru geliyor sevgili arkadaşlarım sırada. otuz dördüncü soru güzel bir ikizkenar yamuk sorusu. Ama soruyu okuyalım. İçinde güzel bir hikayesi var. A B C D ikizkenar yamuğu şeklindeki pencerenin sağ ve sol tarafında bulunan dikdörtgen biçimdeki perdelerden sağ taraftaki ok yönünde üç birim, sol taraftaki ok yönünde dört birim ilerletilince pencerenin bir kısmı kapatılıyor. Bir kısmını kapatıyormuş pardon. Buna göre demiş ki D C'si A B'ye paralel verilen yamuktaki bazı birimler verilmiş. Kimler eşit? A D'si B C eşit, yani yamuk ikizkenar. A B'si yirmi birim, işte burası. Kaleme geçtik. D C'si on birim verilmiş. K L yüksekliğimiz de onmuş. Şimdi perdeyi yukarıdan aşağı doğru ilerleteceğiz. Ama ilerletmeden önce şuradan aşağı birer tane dik indirelim. Sizinle beraber bu bir ikizkenar yamuktu. Buranın tamamı da on oldu. Geri kalan on birim de beşe beş bölündü. Sağdaki perde ok yönünde üç birim ilerledi. O zaman perde şöyle üç birim ilerleyince yukarıya doğru şöyle şurada. Şurası üç birim. O zaman burada üç. Geriye burada iki birimlik yer kaldı. Soldaki perde sevgili arkadaşlarım dört birim ilerledi. Burası dört. Şöyle perdeyi ilerlettik bu yönde. Şurası perde oldu. Buraya da bir birim kaldı. Şimdi orada küçük küçük benzerlik yapıp şuraları bulacağız. Bura on. üçün beşe oranı H'ın ona oranına eşittir deyip önce burada H'ı bulduk. üçün beşe, H'ın ona diyenler burası iki kat iki kattan H'ı altı buldular. Sonra geldiler bu tarafa dördün beşe oranı K'nın ona oranı şeklinde yazdılar. dördün beşe, K'nın ona. Burada da aynı şekilde iki kat iki kattan dolayı K'sı da sekiz çıktı. İşte burada kapanan kısım alanları istenmiş bizden. Kaç birim karelik bölüm kapanmıştır? İki tane dik üçgen oluştu sevgili arkadaşlar orada. O dik üçgenlerden bir tanesi altı çarpı üç bölü iki on sekiz bölü ikiden dokuz. Diğeri ise dört çarpı sekiz bölü ikiden on altı bulundu. Biri dokuz, biri on altı, toplamları da yirmi beş birim olarak elde edildi. Aradığımız oradaki kapanan bölüm yirmi beş birim karelik bir alana sahipmiş değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Sırayı otuz beş nolu soru alıyor. otuz beşinci soruda bakalım neler oluşacak. Burayı temizledik. Ve bir şekil çiziyoruz. Düzlemde bir A B C D karesi çiziniz. Çizdik. Bir kare oluşturduk. Sonra A C köşegeni üzerinde yine isimlendirelim karemizi A B C D diye. A C köşegeni üzerinde pardon bir nokta seç demiş A E. Burada E olsun. E C'si daha büyük şekilde. Sonra D ile E'yi birleştir demiş. Bu da tamam. A E'sini şurayı on iki kök iki.
D E'sini burayı yirmi santimetre al demiş. Daha sonra da karenin çevresi sorulmuş. Sevgili arkadaşlar, burada hemen sizinle beraber karenin köşegeninden dolayı bir kırk beş kırk beş açısı bulalım. Şu açıda kırk beş derece. Şekli birazcık büyütelim mi çocuklar? Sizinle beraber. Şöyle biraz şekli büyüttüm. Burayı bir temizledim. Şunu biraz dışarı aldım. Birazcık daha rahat gösterebilmek için tekrar çizeceğim. Hatta şöyle bir kareyi temiz çizeyim size. Biraz daha güzel bir görüntü oluşturalım. İçerisinde şöyle aldık. Şöyle çektik efendim. Köşegende çizdik. Bu köşegen üzerinde de şöyle D E'yi bulduk. Şurası A B C'de. Şu uzunluk on iki kök iki idi. Şu uzunluk yirmi idi. İşte bu açı kırk beş derece verilmişti çocuklar. O üçgenin içerisine girip o kırk beşi kullanmak için buradan bir dik çekerseniz on iki kök iki hipotenüs. Burası on iki, burası on iki bulundu. Yukarıda bir dik üçgen. Pisagor sayesinde üç, dört, beş katlarından bura on altı. Yani üçgenimizin, pardon karemizin bir kenar uzunluğu yirmi sekiz olarak elde edildi. Peki burada bizden ne istenmiş? Çevre. yirmi sekiz çarpı dört sorulmuş yani. Çarptık, aradığımız çevre yüz on iki santimetre olarak elde edilmiş oldu. Efendim hızlı hızlı devam ediyoruz. Sorular çıtır çerez. otuz altıncı sorudayız. Biraz şekli küçülteceğim bu sefer. Daha rahat görebilmek adına. Efendim uzun kenarı otuz altı, kısa kenarı yirmi dört santimetre olan bir dikdörtgen var. Bu dikdörtgen B köşesi E F boyunca D C'nin orta noktası olan B üssü noktasının üzerine gelecek şekilde katlanmış. Buradan yola çıkarak bizden A F istenmiş. Şimdi beraber bulacağız. Uzun kenar otuz altı, kısa kenar yirmi dört. O zaman burası hemen on iki on iki bölündü. Katlanıp açılan kısımların birbirine eşit olduğunu unutmuyoruz. O zaman ben buna x dersem bu da x midir? Tamamı otuz altı idi. Şuraya kalan da otuz altı eksi x. Yaz bu dik üçgende bir Pisagor. Tanıdık bir dik üçgen bu. üçün dört katı, beşin dört katı yirmi. Şurası da yirmiden dolayı on altı bulundu. O zaman burada yirmi. Güzel. Geldik şimdi bu dik üçgenden yola çıkarak bir benzerlik yazmaya. Alfa beta, beta doksan alfa, alfa doksan beta şeklinde. Önce bu küçük dik üçgende başlıyoruz benzerliğe. Daha sonra da buradan devam edip bu beta, bu da alfa şeklindeki diğer dik üçgene geçiş yapacağız. Beraber yapmaya çalışalım. Alfanın karşısındaki on ikinin, alfanın karşısındaki x'e oranı, beta'nın karşısındaki on altının, beta'nın karşısındaki on ikiye. dört ile sadeleştirdim.
Ve sonra bu bunun üç katı, bu da bunun üç katı olduğu için x'i dokuz buldum. E dokuz, on iki, on beşten burayı elde ettim. Buranın tamamı yirmi idi, buraya beş kaldı. Dikkatli bir şekilde baktığımda sevgili arkadaşım. Görebildik mi burayı? Çünkü burası eğer dokuz, on iki, on beş ise buraya da yirmi kaldı. Geldik aşağı tarafa. Bizden ne istemişti bu? A F'yi. A F nerede? İşte burada. Şimdi oradan da yazalım beraber benzerliği. Küçükte alfanın karşısındaki beşin, büyükte alfanın karşısındaki, birlikte bakalım neye oranı? dokuza oranı. Küçükte beta'nın karşısındaki A F'nin, büyükte beta'nın karşısındaki on ikiye. üçe böldüm üç, üçe böldüm dört. Buradan A F'yi elde ettik ama orada küçük bir hata yaptık sevgili arkadaşlarım. Bu hatadan hemen çok hızlı bir şekilde dönelim. Şuraları bir silelim. Neymiş burayı bir kez daha şöyle bir kez daha alalım. Şurada yazdıklarımız doğruydu. Evet, tekrar şöyle kontrol ettik. X'e X, burası on iki, on altı. Bu dik üçgen sayesinde burası alfa, burası beta, burası beta, burası doksan, şurası da alfa oldu. on ikiye on ikiyi de bölmüştük. Bizden de A F istenmişti. Peki şu K'yı bulacağız önce. Buraya dokuz bulduk mu çocuklar? Bulduk. Peki burası açıldığı zaman şu uzunluk nereye eşit? on iki. Ha, bu da tamam ama burası yirmi dörttü. yirmi dörtten dolayı burası da on iki oldu. Gördük mü? yirmi dört ise tamamı şu uzunluğun yukarısının tamamı burada yirmi dört. O yirmi dörtlük uzunluk A üssü B ile aynı. E şimdi biz buradan hesap yapmaya çalışacağız sevgili arkadaşlarım. İstenen uzunluk neresi? Açılacak uzunluk burası. Beta'nın karşısı on iki, beta'nın karşısı on iki. Gördün mü? Alfanın karşısı alfanın karşısına eşit oldu. Şurada özür dilerim. Şurası on beş. Şurası yirmi dört ise buraya kalan dokuz. Burada on iki. O zaman A F'si de kolayca on iki olarak elde edildi. Evet, çok hızlı bir şekilde devam ediyorum ben. Çabuk çabuk. otuz yedinci sorumuz var sırada. Bu otuz yedinci soruda verilen bilgilerden yola çıkarak değerli arkadaşlarım sizinle beraber A B C üçgenin alanını bulacağız. Ne demiş? Şekilde bir dairesel grafik var. Dairesel grafikteki verilen oranlar kenar uzunluklarının orantılarını vermiş. doksan, yüz yirmi, şu açı yüz elli oldu. Sıfırlarını attım. doksanın da sıfırını attım. Sonra üçe böldüm. B C'ye dördün katı. Sonra üçe böldüm. A C'ye beşin katı. Sonra üçe böldüm. A B'ye de üçün katı yazdım. A B üç K, B C dört K, A C de beş K. Adam ne demiş? A C'ye yirmi vermiş. E getirip yirmiye eşitlersem K'yı dört bulurum. Yani dik üçgenin kenar uzunlukları buradan yola çıkarak burası on iki, burası on altı olarak elde edilir. Alanı ise dik kenarların çarpımının yarısı olduğu için aradığımız üçgenimizin alanı doksan altı birim kare olarak elde edilir. Efendim geldik otuz sekizinci soruya. Güzel bir analitik sorusu var sırada. Hemen birlikte çözelim. Şekilde sekiz tane gezegen merkezleri dik koordinat düzlemindeki dört y eşittir üç x doğrusu olan dört y eşittir üç x. Yani bu y'si üçün katı, x'i dördün katı şeklinde oluşan değerler. Demiş ki Dünya ile Uranüs'ün merkezlerinin ordinatları farkı on iki birimdir. Şimdi ben önce Dünya ile başlıyorum. Dünyanın merkezi M bir olsun. Merkez koordinatlarına getirip x'ine dört D, y'sine de üç D yazdım. dörde üç orandalar çünkü. E, Uranüs için de merkezler aynı şekilde geçerli. M U diyorum ona da. Bunun da x'ine dört U, y'sine de üç U dedim. Peki ne vermiş bize? Demiş ki merkezlerinin ordinatları farkı, yani üç U eksi üç D eşittir on iki. üç parantezini alıp her tarafı üçe bölersek U eksi D'yi dört bulduk. İstenen ne? Bu iki merkez arasındaki uzaklık. Yani M D ile M U arasındaki uzaklık. Neydi o? Karekök içerisinde x'ler farkının karesi. Şöyle şöyle büyük bir yerde yazalım. dört U eksi dört D kare artı üç U eksi üç D kare. Değil mi? Al bunları dört parantezine, U eksi D olsun. Bir de karesi var tabii ki. Artı al bunları üç parantezine, U eksi D bir de karesi olsun. Karekökü de şöyle yaz. U eksi D'yi ne bulmuştuk? dört. Karesi on altı. Bir de burada var. on altı çarpı on altı buradan geldi. Artı U eksi D'yi ne bulmuştuk? dört. Bir de bu var. dokuz çarpı on altı da buradan geldi karekök. Al bunları on altı paranteze. on altı parantezine on altı artı dokuz yirmi beş. biri dört, biri beş çıktı. Aradığımız yirmi olarak elde edildi. Evet, güzel bir analitik sorusuydu. Dikkatli bir şekilde yaptığımızda sorunun çözümü çok zor değil sevgili arkadaşlarım. Dikkat etmekte fayda var. Geldik otuz dokuzuncu sorumuza. Son iki sorumuz. Bunlardan ilki bir dikdörtgenler prizmasının hacmi taban alanı ile yüksekliğin çarpımına eşittir denmiş. Sonra dikdörtgenler prizması şeklindeki kapalı bir cam kabın içerisinde dört yüz seksen birim küp su bulunmaktaymış. Bir prizma çizdim, çok küçük. Bu prizma sayesinde işi bitireceğiz. A, B, C dedim. Demiş ki kap düz bir zemine farklı yüzleri bu zemine tamamen değecek biçimde konulduğunda suyun yüksekliği iki birim, üç birim ve beş birim oluyor. Şimdi su yüksekliği değişse de suyun hacmi değişmeyecek. O zaman her bir farklı tabanda yazılan hacimler şöyle oluşturulacak. Biri A çarpı B çarpı iki eşittir. Dikkat, neymiş? dört yüz seksen. E biz buradan A çarpı B'yi elde ederiz.
ikiye böldük iki yüz kırk. Sonra A çarpı C çarpı üç eşittir dört yüz seksen. Buradan da A çarpı C'yi elde ettik yüz altmış. Ve son olarak B çarpı C çarpı beş eşittir dört yüz seksen sayesinde B çarpı C'yi de doksan altı bulduk. Alt alta bunların hepsini çarptım arkadaşlar. A kare, B kare, C kare çarpımı eşittir iki yüz kırk çarpı doksan altı çarpı yüz altmış oldu. Her iki tarafın karekökünü aldım. E buradan biz A, B, C çarpımını buluruz. Nasıl buluruz? Onu da birazcık açalım. iki yüz kırk çarpanı yirmi dört çarpı on. doksan altı on altı çarpı altı, yüz altmış on altı çarpı on. Onların ikisini dışarı attım, on olarak çıktı. on altıları dışarı attım. Bu da on altı olarak çıktı. yirmi dört altı yüz kırk dört, bunu da on iki olarak attım. Ve A çarpı B çarpı C'yi bin dokuz yüz yirmi olarak elde ettik. Efendim geldik son sorumuza. kırk nolu soruda yapılacak işlemleri şöyle hemen bir hızlı şekilde paylaşalım. Tabanı kare biçiminde olan kare dik prizma şeklindeki bir tahta parçasının içinden bir ayrıt uzunluğu tahta parçasının yüksekliğine eşit olan bir küp çıkarıldığında oluşan şeklin görünümü aşağıda verilmiştir. Son durumda oluşan şeklin yüzey alanı ilk durumdaki tahta parçasının yüzey alanından on altı birim kare fazlaymış. Bir kere önce bir küp çıkartıldığında küpte altı tane yüzey var. Her biri de kare. Dikkat! dört tanesi bunun içerisinde kaldı. Bir üstte bir altta iki tanesi boşluğa gitti. Yani dikkatli olursanız dört kare kadar eklendi, iki kare kadar boşaldı. Yani iki kare kadar artış yaşandı. Artış yaşanan yer on altı birim kareymiş. E iki A kare on altı ise sevgili arkadaşım, A kareyi sekiz, A'yı yani kübün bir kenar uzunluğu iki kök iki bulursunuz. Sizden istenilen ne? Hacim. Küpteki hacim A küptür. A küpte iki kökün, kök ikinin kübü olarak yazılır. Kısaca sekiz çarpı iki kök iki, yani aradığınız cevap on altı kök iki olarak elde edilir. Keyifli bir sınavdı. Umarım başarılı olmuşsunuzdur. Hepinize tekrar sağlıklı günler diliyorum sevgili arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız.